Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Bugün sizlerle etkili iletişim üzerine konuşacağız. Bana gelen pek çok mesajda şu yazmakta. Diksiyon eğitimi aldım, doğru nefes alıyorum, kitap okuyorum, gereken her şeyi yapıyorum ama ben neden hala insanlarla etkili iletişime geçemiyorum? Yeni bir ortama girdiğimde bir türlü adapte olup uyum sağlayıp etkili iletişime geçemiyorum. Ya da biriyle tanışırken heyecanlanıyorum ya da kamera karşısında heyecanlanıyorum. Benim daha ne yapmam lazım? Yani daha ne kadar çalışayım gibi. Bunun türevleri pek çok mesaj alıyorum. Şöyle bir derledim, toparladım, başlıklar haline getirdim. Bunu dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Birinci maddemiz oku. Yani tahmin edebileceğiniz gibi tabii ki okumamız lazım. Kitap okumamız lazım. Ne okuduğunuz önemli değil. Hangi konuya ilginiz varsa, yani bu fantastik olur, aşk romanı olur, kişisel gelişim olur, tarih olur, önemli değil. Bir şeyler okumamız lazım. Benim tavsiyem çeşitlendirin okumanızı. Tek bir yöne eğilmeyin. Böylece farklı bakış açılarını gözlemlemiş olursunuz. Kitap okumanın dışında dergi okumak, yani bu artık internet ortamında oluyor. İlla gidin dergi alın demiyorum. Ya da işte farklı okuyabileceğiniz ne varsa, hani okuma eğilimini sürekli hayatımızın içinde tutmamız lazım. Her gün okuyacağız. Az çok, iyi kötü, az çok her gün okuma yapmamız lazım. Bunun dışında dudaklarımızı çalıştıracağız. Dikkat ederseniz konuşurken bütün ağız kaslarım, konuşma kaslarım, yanaklarım, çenem hepsi oynuyor. Benim ellerim de oynuyor da, yani bu belirgin bir konuşma yaptığım için bu şekilde oynuyor. Ağız kaslarımızın çalışması lazım. Dilimizde 46 ses var. 8 sesli harf, 46 ses var. 46 sesin çıkak noktası var. Bunların hepsini tek tek yerine yerleştirip doğru şekilde kullanmamız lazım. Kar mı, kar mı, hala mı, hala mı gibi ya da mesela muayenehane gibi böyle değişik kelimeler zor anlaşılır, zor söylenir. O yüzden bunları yapabilmemiz için kas çalışmalarımız var. Bütün gün UX, UX böyle gezeceğiz. Dil çevireceğiz. Böyle 10 sağ, 10 sol. Sonra dilimizi çiğneyeceğiz. Sonra mana mini mono, mana mini mono yapacağız. Bunun gibi pek çok egzersiz var. Diksiyon egzersizleri videomu buraya etiketliyorum. Kaldı ki açılış sayfamda ilk göreceğiniz video diksiyon egzersizleri. Lütfen o egzersizleri düzenli bir şekilde yapalım ve tekerleme okuyalım. Önce egzersizler, sonra tekerlemeler, sonra sesli okumalarla dudak tembelliğinin önüne geçelim ve konuşurken ağzımızı yeterince açalım. Bu bizim özgüvenli olduğumuzu gösterir ve konuştuğumuzdan, anlattığımızdan emin olduğumuzu, yani doğru söylediğimizi gösterir. Bir başka başlık, Nefes. Yani tabii ki diyafram nefesi alacağız. Artık bunu daha kaç kere söylememiz lazım. Bununla ilgili kaç video çekilmesi lazım, kaç kitap yazılması lazım, değil mi? Tabii ki diyafram nefesi önceliğimiz olacak. Bunu öğreneceğiz. Diyafram egzersizleri videosuna tıklayıp yine rahat ulaşabileceğiniz başından sonuna hepsini göstererek anlattım. Başta benimle birlikte yaparsınız. Sonra ihtiyacınız kalmaz. Zaten anlarsınız. Devamlılık arz ediyor. Diyafram hoparlörümüzdür. Burun solunum organıdır. Ağız sindirim organıdır. Burundan nefes alıp vereceğiz. Türkçe nefes verilerek konuşulan bir dil olduğu için konuşurken nefesimizi ağızdan vereceğiz. Bir nefesi ne kadar uzun süre kullanırsak o kadar kârdayız demektir. Diyafram egzersizi yapıp nefesimizi doğru kullanacağız. Yaşam kalitemiz %100 artacak. Bu sadece konuşmaya değil, çünkü olayı hücre boyutunda değiştireceğiz. Bir başka madde kelime haznesi. Türk Dil Kurumu'nda hazinesi yazıyor. Bütün edebiyat ve Türkçe öğretmenleri bunun haznesi olduğunu iddia ediyor. O önemli değil. Sonuçta kelime dağarcığı da diyebiliriz. Bunun artması lazım. Türkçe'de 260 bin söz varlığı var. Yok sonradan dilimize girmiş, önceden varmış, bu önemli değil. Bakacağız, Türk Dil Kurumu sözlüğünde o kelime var mı? Var. Tamam, artık o dilimizde demektir ve onu rahat rahat kullanabiliriz demektir. Kullanacağız. Her gün yeni kelimeler ekleyeceğiz. Her gün. Kitap okurken, kelime oyunu izlerken, her akşam TV2'de Ali İhsan Varol'un hazırlayıp sunduğu kelime oyununu izlerken yapacağız bunu. İnsanlarla konuşurken bilmediğimiz farklı kelimeleri gördüğümüzde, işittiğimizde merak edeceğiz. Çünkü merak ilmin hocasıdır ve kelime dağarcığımızı sürekli artıracağız. Sürekli. Bu konuşmanıza, etkili iletişiminize son derece yansıyor. Aynı şekilde konuşurken özlü sözler kullanmak, atasözü, deyim, başka insanların sözleri, bunları kullanmak da son derece önemli. Yani tarifsiz önemli. Bir başka maddemiz ses tonu. Sürekli aynı ses tonuyla konuşuyorsanız sürekli aynı cümleyi söylüyorsunuz demektir. İnsanlar cümlelerinizin değiştiğini kelimelerden algılamaz, sesinizden algılar. Düşünsenize benim sürekli böyle aynı ses tonuyla konuştuğumu, beni ne kadar anlayabilirsiniz? Bu oluyor işte. Peki bunu nasıl geliştireceğiz? Sesli okumalarda alanı genişleteceğiz. Mesela masal okuyacağız, şiir okuyacağız, abartarak yapacağız bunu. Bununla ilgili o kadar çok video var ki, yani sadece bende de değil, ses aralığınızı genişletmeniz lazım. Şanla ilgili videoları izleyin, ses eğitimiyle ilgili videoları izleyin. Tek ses olmaz. İnsanın bir ses aralığı vardır ve ses böyle çalışılır. İniş çıkışla çalışılır. O ses inecek çıkacak. Başka türlü etkili iletişim olmaz. Altıncı maddemiz Sade ve anlaşılır. Abartıdan kaçınacağız. Çok fazla değil, çok az da değil. Her zaman belli boyutlarda, belli ritimlerde yapmamız lazım yapacaklarımızı. Mümkün olduğunca sade, anlaşılır, net, ne istediğini, ne yaptığını bilen bir şekilde konuşacağız. Denge, kibir, eziklik. Bizim istediğimiz ortanın biraz üstü. Yedinci maddemiz jest ve mimikler. Konuşmalarımız esnasında %7 kelimeler etkili, %38 ses tonu, %55 beden dili. Demek ki ne söylediğimizden ziyade bunu nasıl söylediğimiz önemlidir. Burada muhakkak beden diliyle ilgili eğitim almamız lazım. Böyle siteleri takip etmemiz, böyle kitaplar okumamız lazım. Beden dili içten yansır. İç dünyanızda, kalbinizde, beyninizde ne varsa bedeninize yansır. İnsanlar asıl mesajı sizin bedeninizden alıyor. Demek ki siz de insanlardan asıl mesajı bedenlerinden alacaksınız. Bu çok çok önemli. Beden diliyle ilgili bilgi sahibi olalım. Bunun dışında ses kaydı. İnsanın bir iç sesi vardır, bir de dış sesi vardır. Bu ikisi birbirinden farklı. O yüzden sesinizi kaydedip ya da bir şekilde hasbelkader ses kaydınızı dinlediğinizde bundan nefret ediyorsunuz. Hayır, korkunç olamaz, benim sesim çok kötü, bu benim sesim olamaz, bir daha asla konuşmayacağım. Bunlar ses kaydını dinleyen bir insan için çok uzak değil. Çünkü herkesin yaşadığı sorunlar. Ne yapacağız? Bir kere ses kayıtları sayesinde bu gerçekle, bu acı gerçekle yüzleşip, buna alışıp bunu değiştireceğiz, bunu geliştireceğiz. Yani sizin kendi duyduğunuz iç sesinizi çalıştırmanızın bir anlamı yok. Onu sadece siz duyuyorsunuz. Dolayısıyla ses kayıtları yapacağız, düzenli yapacağız, gelişimimizi gözlemleyeceğiz. Farklı açılardan ses kayıtları, farklı ses tonlarımızla ses kayıtları alacağız. Ve biz hangi ortamda ne zaman konuşmaya başlarsak başlayalım, dışarıya nasıl bir ses çıkıyor, insanlar bizi nasıl duyuyor, bundan çok emin olacağız. Bu da özgüveni tetikleyen, körükleyen unsurlardan bir tanesidir. Bir başka madde, ayna pratiği. Ayna karşısında konuşarak pratik yapabilirsiniz. Bunu kamera karşısında konuşarak da yapabilirsiniz. Kendinizi kameraya çekin, herhangi bir şey anlatın, herhangi bir şey okuyun. Bir bakın bakalım dışarıdan nasıl görünüyor mimikleriniz, jestleriniz, aynı şekilde sesiniz nasıl duyuluyor. Her anlamda aslında siz nasılsınız? Siz kendinizi aynada bir şekilde görürsünüz de dışarıdan nasıl görünüyorsunuz? Bunu ancak kamera kaydıyla ve aynı şekilde tabii aynaya bakarak, konuşarak yapabilirsiniz. Ve yine bir ortama girdiğinizde, özellikle de ilk defa girdiğiniz ortamlarda bilirsiniz. Yani bu hep provadır. Dikkat ederseniz sürekli aslında ben provadan bahsediyorum. Ve 10. pratiğimiz. Çevreni düzelt.
Bu istatistiği duymuş olmanız lazım. İnsan en çok iletişim halinde olduğu 5 kişinin ortalamasıdır. Hadi şimdi durun bir düşünün. Hayatınızın içinde, yani şu anda yaşayan düzende, çevrenizde en çok iletişim halinde olduğunuz 5 kişi kim? Onların zekaları hakkında ne düşünüyorsunuz? İletişimleri hakkında, kendi öz bakımları, öz saygıları, kendine güvenmeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? İşte o 5 kişinin ortalaması sizsiniz. O 5 kişi ne kadar kaliteli olursa sizin yaşamınız da o kadar kaliteli olur. Yani açık, net bir durumdur bu. Mutlaka etkin çevre edineceğiz. Sürekli farklı yerlerde farklı insanlarla tanışacağız. Olduk olmadık. Zaten hepsi kalmıyor. Yani yine yapılan istatistik, insan aynı anda en fazla 150 kişiyle iletişimde kalabiliyor. Dolayısıyla zaten elenecek bu insanlar. İşte elene elene en iyileri kalacak. Ama bu en iyiler nerede bilmiyoruz. Yaşayarak öğrenebiliriz bunu. Dolayısıyla sürekli ortamlara gireceğiz. Farklı etkinliklere katılacağız. Online, yüz yüze fark etmez. İnsan tanıyacağız. Instagram'ı falan doğru düzgün kullanacağız. Twitter'ı. Yeni insanlar, kaliteli insanlar tanıyacağız. O 5 kişi, çevremizde en çok görüştüğümüz o 5 kişi her zaman çok kaliteli olacak. Çünkü bunu da çok duyuyorum. Hocam ben şimdi diksiyon eğitimi aldım. İletişimim değişti, kendimi değiştirdim, yeniledim. Ben bunu nerede kullanacağım? Kiminle konuşacağım? Şununla mı konuşacağım, bununla mı konuşacağım? En yakınlarını sayıyor. O zaman diyorum onları değiştireceksin. Yani mümkün olan ölçüde etkin çevreye sahip olacağız. Kaliteli çevreye sahip olacağız. Biz de diğer insanlar için kaliteli çevre olacağız. İşte bütün bu maddeleri toparladığınızda kendinize belli bir yatırım yapmış olursunuz. İletişiminiz güçlenmiş, kuvvetlenmiş olur ve böylece yeni girdiğiniz ortamlarda çok daha rahat edersiniz. Doğru nefesinizi alıp doğru sesinizi çıkarıp doğru cümleleri aktararak konuşmaya başlarsınız. Ve tabii ki başka insanları dinlemek de bunun içinde. Yani belki en zor eylem bu olabilir, dinlemek eylemi. Çünkü karşı taraf konuştuğunda biz genelde ne yaparız? Kendi cümlemizi hazırlarız. Lütfen bunu yapmayın. Dinleyin, anlayın ciddi anlamda karşı tarafı, ondan sonra cevap verin gibi. Konuşma hızınızı düzenleyin. Şöyle bir tekrar bakıyorum hazırladığım maddelere. Yani bunlarla ilgili iletişim, diksiyon, beden dili, her neyse adı, benden istediğiniz bir video varsa, sizlerle paylaşmamı istediğiniz bir bilgi varsa lütfen videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basmayı ihmal etmeyin lütfen. Görüşmek dileğiyle.